Kocanın bir iddiası da Oktay isminde bir kişiye kaçtığın yönünde.
Oktay Oksay.
Evet abla.
Bu kişinin yanına gittin mi?
Evet abla, kaçtım şu an. Evet abla, gittim.
Oktay'ın yanında mısın?
Yok hayır, şu an Aydın Nazilli'deyim.
Peki bu Oktay seni onun yanına gittikten sonra seni evden kovdu mu?
Abi evden kovdu bunları.
Evet abla. A Oktay kovmadı, abisi istemedi.
Oktay'ın yanına ne diyerek gittin? Oktay senin neyin oluyor?
Abla şu an benim e, birlikte olduğum kişi.
Gönül ilişkin ol- olan kişi mi?
Arkadaşım yani.
Gönül ilişki mi? Hani sevgi, sevgili gibi mi?
Evet. Yok hayır abla. Arkadaşım. Arkadaşım abla.
Peki WhatsApp gruplarındaki gibi bir arkadaşın mı yoksa farklı bir arkadaşın mı?
Aynen abla. WhatsApp grubundaki gibi arkadaşım.
Değil, yalan söylüyorsun.
Ondan yardım.
Yalan, yalan, yalan.
Abisi bu arkadaşlığa niye karşı çıktı?
Serkan bir sus.
Sus diyorsun da gerçeği söylesin ya Yasemin. Gerçeği söyle.
Bağırmayın.
Serkan sen bir susar mısın? Ben şu an Esra ablayla konuşuyorum.
Susarım bak. Bak.
Bir susar mısın?
Susuyorum ama yalan söylediğin için susmak istemiyorum Yasemin.
Bir sus.
Eşinizi eve getirdiğiniz arkadaş...
Bir susar mısın?
Ama yalan söylüyorsun.
Sen çok mu doğru konuşuyorsun?
Ya sen çok mu doğru konuşuyorsun?
Sen çok mu doğru konuşuyorsun?
Sen çok mu doğru konuşuyorsun be?
Sen çok mu doğru bir insansın ya?
Annene
Sus.
söyledin.
Senden şu an var ya nefret ediyorum, nefret.
Annem gel Denizli'ye gelecek. Bana taksi lazım diye.
Tamam mı?
Çap, kapat çeneni dinle.
Nefret ediyorum senden, nefret.
Kapat çeneni. Kapat çeneni dinle. Ceyda'ya niye yalan söyledin?
Sen kapat, sen, sen, sen.
Bağırmayın.
Sen kes sesini.
Kime yalan söyledim lan ben? Kime, kime?
Ceyda'ya yalan söyledin. Ceyda'ya yalan söyledin. Annem gel gelecek.
Ne diye yalan söyledim söyle.
Annem gel gelecek. O korsan taksiyi çağırıyor.
Ee, söylerim.
Ondan sonra Çivril barajına bıraktırıyorsun kendini.
Sana çekmişim.
Oradan Denizli'ye gidiyor.
Sana çekmişim, sana.
Denizli'den Nazilli, Nazilli'den Pamukören.
Sana çekmişim.
Bilmiyor mu?
Sana çekmişim, sana, tamam mı?
Ulan çocuğa doğru dürüst bakmıyorum be.
Peki Serkan.
Senin gibi yalancının yanında
Çocuğa doğru dürüst bakmıyorum be.
Serkan, eşin doğruyu söylerse boşanır mısın?
kala kala sana çekmişim.
Doğruyu söylemiyor abla. Lanet olsun, doğruyu söylemiyor.
Sakin olun lütfen. Karın doğruyu söylerse boşanacak mısın?
Doğruyu söylemiyor. Doğruyu söylemiyor.
Sen karın doğruyu söylediği dakikada boşanacak mısın?
Her şeyi itiraf etsin.
Boşanacak mısın?
Her şeyi itiraf etsin.
Eve yabancı erkekleri çağırdın mı?
Yalan. Yalan. Yalan söylüyor. Ben yalan söylüyorsam benim babam öldü. Bütün ekranlarda duyuyor. Bak eve erkek
Peki kız kardeşinin sevgilisi kimdi?
Hadi sen de yemin et, sen de yemin et. Kimi aldım? Kimi aldım?
He, o kimdi o? Başta eve geldi. Söyle hadi.
Esra abla bir zahmet telefonu getirin görsün kendisi de.
Ne oldu ne oldu söyle hadi.
Sen, sen meşat atıyorsun da çağırıyorsun be.
Hadi söyle hadi susma.
Sen çağırıyorsun be.
Hadi söyle.
Sen çağırıyorsun.
Söyle hadi.
Sen çağırıyorsun
Ee,
Bağırma, karşında hayvan yok.
Yasemin.
Yasemin Hanım.
Sen çağırıyorsun.
Bağırma.
Bir dakika. Yasemin Hanım, evliliğin e, bir buçuk yıllık evlisiniz.
Efendim abla. Efendim abla.
Bir buçuk yıllık bir hayat arkadaşlığınız var.
Evet ablacığım.
Bu bir buçuk yıllık evliliğin e, üçüncü, hatta hamileliğin üçüncü ayından itibaren e, kocan Serkan dedi ki bana ihanet etti dedi ve bir takım isimler verdi.
Evet. Evet abla. Evet.
E,
İstanbullu Muhammed.
Evet abla.
Nazilli Şakir.
Evet abla.
bu kişilerle herhangi bir iletişiminiz oldu mu?
Evet abla.
Şakir denen kişi kimle gelip de bizim Işıklı'ya niye gitmedin?
Hayır abla olmadı. Sadece onlarla WhatsApp'ta tanıştım.
Ulan ne yalan söylüyorsun?
Sosyal
Muhammed
Ne lanet bir insansın ya, bir sus.
Susken
Bir sesini
ilgili
tehditlerini,
kapat.
Önce kaçtıklarını biliyorsunuz ve tekrar bir araya gelip yaşıyorsunuz.
ölüm tehditlerini, aldatmalarını hala da aynısın.
Siz bunları bu konuda eşinizi affetmiş sayılıyorsunuz.
fark etmez.
Tekrar eski konulara dönüyorsunuz.
Ama kendisi de eski konu açıyor. Kendisi de açıyor.
Abla laf dinlemez,
Şimdi
Ama o zaman sen de eve
söz
yeni konudan da
birini
dinlemez o.
bahsediyor.
çağırmış oluyorsun yani. Hoş zaten bunları kabul etmeyle yani eve birini çağırma arasında,
Laf.
Eve çağırma olasılığında bu yanlış.
şimdi bu konuda e, ne kadar samimisiniz değilsiniz bilmiyorum ama
Kimi çağırmadın kimi?
Kimi çağırdım?
iddianız
Sen çağırma dediğim kişilerden çağırdın o bayan kızları.
önemli. Bir dakika Yasemin, kocan seni kaç kere affetti?
Efendim ablacığım.
Kaç kere eşin seni affetti? Yani siz kaç kere böyle bir kriz yaşadınız?
Abla bir defa mı iki defa mı? Ben onu sürekli affettim abla. Ben onu sürekli affettim abla.
Tamam.
Dövdü, sövdü. Karakolluk olduk. Ben onu sürekli affettim.
Affetmeyeceksiniz aslında.
Ben gittim sırf cezaevine girmesin diye.
Hı hı.
Sırf abla cezaevine girmesin diye.
Hı hı.
Çocuğun babasız büyümesin diye ben ona gittim şikayetimi geri çektim abla.
İşte yapmayacaksın. Bir kere yapan bin kere yapar. Şiddetin affı olmaz aslında. İnsan bunu yaşayarak görüyor. O seni kaç kere affetti?
Aynen abla.
Aldatmadım. Ben bunu aldatmadım.
Bir dakika.
Abla iki defa mı üç defa mı affetti?
O da seni üç kere affetti. Hep bu benzer krizi mi yaşadınız siz?
Aynen ablacığım.
Anne bunu sosyal medya bağımlılığından.
Sen hep
Aynen abla.
sosyal...
Şu anda da hala mesaj atıyor. Evveli gün tamam bulmadım değil buldum Instagram'dan başka bir erkek buna günaydın diyor. Bu da günaydın canım diye cevap veriyor.
Ama sosyal medyada dünya yalan zaten yani.
Kendinize.
Hep sosyal medyadan yeni arkadaşlar mı ediniyorsunuz?
Durmadan ediniyor. Serkan Günay kim? Serkan Günay'ı yedi ay önce bıraktın ben evliyken. Açıklayayım mı daha?
Ya bırak Serkan'ı Merkan'ı. Bu sosyal, e, Oktay Bey'i sosyal medyadan mı?
Açıkla açıkla hadi açıkla.
Yasemin soruma cevap ver. Oktay Bey'i sosyal medyadan mı buldunuz?
Efendim ablacığım. Evet ablacığım.
Facebook'tan mı?
Ama yakın bir arkadaşım yani. Evet ablacığım, yakın bir arkadaşım yani kendisi.
Tamam, yakın arkadaşın olduğunu anladım da kaç aydır yakın arkadaşın?
He. Abla valla neredeyse iki buçuk, üç senedir falan konuşuyorum yani.
Sosyal medya arkadaşın.
Yalan. Yalan söylüyorsun Yasemin. Doğruları söyle bana.
Evet ablacığım. Serkan sen bir sesini kes.
Doğruları söyle bana.
Bağırtırma bak, sesini kes.
Ne iki buçuk ay aydırı?
İki buçuk aydır.
Sesini kes.
Meşadan hepsi belli be.
Ben seni istemiyorum, tamam mı?
Hepsi belli.
İstemiyorum seni, istemiyorum, tamam mı?
Hepsi belli be Yasemin.
Ben barışmak istemiyorum seninle ya.
Serkan, Serkan daha önceki yaşadığın
Efendim Esra abla.
İstemiyorum.
krizlerden bir dakika Yasemin, farklı bir kriz değil bu. Sen yine de istiyor musun karını?
Tamam abla.
Ben istiyorum.
İstersen Allah senin belanı verir. Niye?
Ben neden istiyorum Esra Hanım?
Veriyor zaten abla.
Neden?
Ben neden istiyorum?
Neden?
Çocuğumun babasız büyümemesini, çocuğumun başkasına, üvey babanın elinde büyümemesini.
E şu anda da üvey babanın elinde, şu anda da mağdur.
Ama tamam, şu an tamam desin, şu an tamam desin. Bir de
Geçin ağzınızdan çıkan küfürlere, her şeye dikkat edin.
Abla ben barışmak istemiyorum.
Yani şimdi iyi bir şey söylemeye çalışırken o kadar ağır ki. Sen eşin çocuğun babasız büyümesin. Şu an çocuğun da babasız büyüyor.
ben büyümesini istemiyorum Esra Hanım.
Şu an babasız büyüyor.
Şu elbiseleri değiştirip üstünden gitti. Şu tarakla da mevcut, şu tarağı da, şu tokası da kendisinin.
Tamam, tokayı da kapat.
Abla istemiyorum ben.
Diyor ki eve başka insanları alıyor, beni başkalarıyla tanıştırıyor diyor.
Esra abla.
Daha ne demesi lazım senin için?
Yalan söylüyor Esra Hanım. Doğruları söylemiyor.
Seni ölümle tehdit etmiş.
Evet, telefonu getirin baksınlar.
Sen mi gönder... Ee, Yasemin senin telefonundan böyle bir mesaj geldi mi?
Yaptım abla. Hayır ablacığım, onu ben demedim.
Kim dedi o zaman Yasemin?
Kim dedi?
Abla gelmiş olabilir.
Telefon senin
Yanındaki yakının demiş
Bu mesaja bir
elinde be.
olabilir ama benim şeyden haberim yok.
bakabilir miyim? Mesaja bir bakabilir miyim izin olursa Yasemin? Serkan'ın telefonuna gelen o mesaja.
Bakabilirsin abla.
Ya o mesajı bir görmek isterim. Nasıl bir ölüm tehdidi?
Bakabilirsin ablacığım.
Seni üçüncü bir kişiye mi öldürteceğim diyor, seni ben mi öldüreceğim diyor.
Halil Çalışkan, senin diyor ölümünü hazırladım, beklesen diyor. Hepsi var. Telefonum burada olsa da
Arkadaşların böyle bir mesaj yazmış olabilir mi senin telefonunu ele alıp?
yazamaz. Çünkü bu yazıyor. Bunun yazılanın hepsini biliyorum ben.
Hayır ablacığım, hayır.
Hayır, senin telefonunu bir şimdi sen sosyal medyadan...
Nereden biliyorsun Serkan? Nereden biliyorsun?
Senin yazılan hepsini biliyorum. Bir buçuk yıllık karım.
Bak.
Yasemin Hanım, bu
Sesi.
kaldıklarınız, bu çalışkan ailesiyle, e, sosyal medya arkadaşınızla daha önce hiç yüz yüze geldiniz mi?
Evet.
Yoksa yalnızca yazışıyor musunuz? Klavye arkadaşlığı mı?
Geldim ablacığım.
Ha?
Geldim abla, geldim. Hepsiyle de geldim.
FaceTime.
Yalan söylüyorsun Yasemin.
Nasıl karşılıklı oldunuz? Yani aynı ortamda bulundunuz mu kaçmadan önce?
Sen sesini kapat Serkan.
Kaçmadan önce aynı ortamda bulundunuz mu?
Serkan dinle.
Abla zaten zaten ablacığım onlar da Aydın Nazilli'de oturuyoruz şu an.
Kaçtığınız kişi de mi aynı?
Abla sana bir şey söyleyeyim mi? Esra abla.
Dinliyoruz.
Şu an zaten şu an zaten Serkan da duyuyordur galiba. Büyük bir ihtimal.
Duyuyor, gayet iyi duyuyor.
Ee, Serkan bana dedi ki he, Serkan bana dedi ki çocuk benden değil.
Hı. Hı.
Ay, kayınvalidem de dedi ki çocuk benden değil.
Yalan söyleme. Yalan söyleme. Bunu diyen sensin.
Çocuk Serkan'dan değil.
Bütün medyada da arkadaşlarına diyen sensin.
Sen bir sus. Sen bir sus.
Serkan bir
Çocuk benden
Sensin
saniye.
değil dedi Esra abla.
Yasemin.
Bir, bir dakika.
Ara bütün arkadaşlarını ara. Sen demiştin bunu.
Sonra da Esra,
Serkan'dan değil diye.
Bir dakika
sonra da Esra abla
Şu anda
Yasemin.
gitti kayınvalideme söylemiş.
biliyorum. Şu anda da biliyorum.
Bir saniye.
Yalan söyleme.
Yan yana annenle nasıl kuruyorsun ya?
Kendisi de abla.
Susar mısınız lütfen? Serkan sana ne dedi? Bu çocuk benden değil mi dedi?
Doğruyu söyle Yasemin.
Evet abla. Sonra da gitmiş annesine söylemiş.
Evet.
Annesi de annemi aramış. Demiş ki çocuk Serkan'dan olmadığı için demiş ben çocuğu sevmiyorum demiş.
Peki sen bu çocukla ilgili Serkan'a bir D N A testi yaptıralım teklifinde bulundun mu?
Abla kaç defa denedim. Kendisi istemedi.
Hı hı.
Yalan söylüyorsun Yasemin.
Çocuğumun canı yanacak dedi. Ve hala ailesi istemiyor çocuğumu.
Peki bu arada sen Serkan'a,
Yalan söylüyorsun.
Ben çocuğumu abla göstermeyeceğim.
Serkan seni terk ediyorum, zaten bu çocuk senin değil dedin mi demedin mi?
Abla onu söylemedim. Sadece dediğim kelime ben seni dedim istemiyorum dediğim sürece her defasında sürekli boğazımı sıkıp bana şiddet uyguladı.
Yalan
Yapmadım
Ee, bir saniye,
söyleme.
desin hadi.
yayının en başında ben çocuğumu istiyorum dediği dakikada bu çocuk zaten senin değil gibi bir e, cümle kurdum.
Kaçtı?
Ben yanlış mı hatırlıyorum Özkan?
Sen dediklerini
Sen
Hayır abla öyle bir şey demedim.
desene Yasemin. Bu çocuğu istemiyorum. Seni doğuracağıma taş doğursaydım. İstemiyorum demedin mi? Bak ayağında salla kına.
Onu bir anlık kızgınlıkla dedim tamam mı?
Ayağında salla kına çocuğu kenara itmene neydi?
Onu bir anlık kızgınlıkla dedim. Ben şu an, ben şu an çocuğuma sahip çıkıyor muyum?
yüz yirmi beş gram mamayla civciv bile doymaz be.
Çıkıyorum. Sen onu bile yapmadın ya.
bir saniye Yasemin
Sen onu bile yapmadın.
Nasıl yapmadım? Nasıl yapmadım Yasemin?
Sen hiç çocuk için dedin mi eşine bu çocuk senden
Gözünü sevdiğim nasıl yapmadım ben?
gözünü de seviyor bu arada.
değil, öyle cümle kurdun mu?
Demedim. Hayır ablacığım demedim öyle bir şey.
Nasıl yapmadım?
Çocuk babası Serkan.
Çocuğun babası gerçekten abla Serkan.
Ne?
Gerçek.
Kimlikte de var ama hiçbir bayan, burada belki kırk elli tane bayan var.
Ama bunu inandıramıyorum abla.
Herkese sorun. Hangi bir bayan kocasının cebinden, şu cebinden, cüzdanından kimliğini alır gider?
Kimin kimliği?
Çocuğun kimliğini alan bu.
İstemiyorum seni Serkan, istemiyorum.
Yani çocuğun kimliği ister anne de olur ister baba da olur. Genelde ortak olur.
Hayır, eşinin kimliği de senin cebindeydi değil mi?
Yani kim? Ha
Aynen doğrudur efendim
Ha.
işte onun kimliği sende olamaz.
ama izinsiz hiç
Bu kadar erkek var, elli tane erkek var. Soruyorum, kim karısının kimliğini üstünde cebinde taşır?
gittiğimiz yerle beraber geldiğimiz bir gün öncesi Esra
Git. Yok kardeşim,
Serkan Bey
Hanım bir gün
kimlik kişiye özel bir
kaçmasın diye
İstemiyorum
öncesi bir şey
durumdur.
mi?
Serkan,
yoktu.
Hiç kimse taşıyamaz.
istemiyorum.
Şimdi Yasemin, şu soruya bir cevap verir
Serkan Bey kaçmasın diye mi aldın kimliği?
Yok değil efendim, yalan söylüyor
misin?
Efendim ablacığım.
bir. Artı gezmedi, bir gün öncesi bir şeyimiz
Kaçmasın diye.
Efendim abla.
yoktu. Bir gün öncesi bir şeyimiz yoktu.
Sanıyorlar ki kimliği cebinde saklayınca karısı kaçmayacak.
Ceyda diye birinden taksi numarası istiyor. Ceyda diye birinden taksi numarası istiyor. Annemgil gelecek diyor. Denizli'ye gideceğim, annemgili getireceğim diyor. Peki bu ne yalan?
Serkan, Serkan Bey, bak bir şey söyleyeceğim.
Efendim abla.
Sen şimdi bu kimliği alıp cebine koydun değil mi?
Serkan bir susar mısın?
Eşinin kimliğini, Yasemin'in kimliğini.
Her yere beraber gidiyoruz abla. Her yere
Tamam bak.
Oğlum sen yirmi dört saat çalışıyorsun, nereye gideceksiniz
beraber gidiyoruz.
Bak eşin gitmek istese eşinin önünde böyle dağ olsan duramazsın.
beraber?
Kimlikle olmaz bu işler.
Abla doğruyu söylemiyor. Doğruyu söylemiyor.
Peki ben bir doğruyu sor öğrenebilir miyim? Yasemin'cim, dört Eylül'de sen aslında o gün evden kaçma planı yapmıyorsun.
Efendim ablacığım.
Bir şey oluyor o dört Eylül'de.
Evet abla.
Yani çünkü kahvaltı ediyorsun, çocukla berabersin. Ee, ama sonra ne olduysa bir anda hani sofrayı bile bırakıp evden çıkıyorsun.
Evet.
Niye böyle alelacele gittin?
Evet abla.
Bir hızlıca böyle bir kararsız mısın aslında?
Ya abla benim ayarlarımı aşırı derece oynadılar.
Ha?
Evet abla. Sürekli abla şiddet görüyordum, bu bir.
Hı hı.
En ufak bir şeyle bağırıp çağırıyordu.
Hı hı.
Kırıp döküyordu.
Hı hı.
Ee, çocuğu da, çocuğu da bağırıp çağırıyordu.
Hı hı.
Ben artık abla sıkıldım yani.
Yalan söyleme.
Yüzünü de görmek istemiyorum.
Çocuğa ben bağırmadım. Çocuk uyumadığı zaman dediğim kelime babam
Ben ben açacağım abla davamı.
Ondan değil. Evi neden, evden neden alelacele çıktın?
Yani o gün kocası işe gitmiş.
Abla ben Ali abiyi aradım. Aynen abla.
Ceyda'ya niye yalan söylüyorsun annem
Serkan o gün işe
Serkan Bey
gelecek?
gitti.
durun.
Evet.
Serkan sen susar mısın?
Evet.
Susacağım ama bu yalanını doğrulan susacağım.
Ben çocuğu aldım abla.
Hı.
Bu da yalanını doğrulan susacağım.
Bir tanıdığımı aradım.
Evet.
Bir tanıdığımı aradım abla.
Hı hı.
Ondan taksi numarasını aldım.
Yok.
Evet.
Ce- soru şu, bak bir daha soruyorum sana. Sen o sabah kahvaltıyı, yani sofrayı, her şeyi ortada bırakıp çıkıyorsun. Yani aslında evden kaçma planın yok.
Yani gitme gibi bir planı yok.
Bir anda kaçtığın bir izlenim var. Neden böyle bir şey yaptın?
Abla ben çünkü Serkan'ın gerçekten aşırı derece soğudum zaten.
Hı hı.
Bana karşı ilgisi yoktu.
Hı hı.
Bana karşı sevgisi yoktu.
Evet.
Nasıl yoktu Yasemin?
Sürekli şiddet abla, sürekli şiddet.
Serkan sus, evet.
Tamam, bunlar öne, çok önemli sebepler.
Bana karşı hakaret, bana karşı kötü söz abla.
yirmi gün önce Yasemin annem gil dedin. yirmi gün önce iyi bak. yirmi gün önce annem gil dedin.
Evet.
Bir gün için gidip gelmedik mi?
Evet.
Kim aradı?
Özkan, sorunun tam...
on gün öncesi bir şey oldu.
Sonradan abla bir tane tanıdığım vardı.
Evet.
Bir tane abla tanıdığım vardı.
Hı hı.
Ondan taksicinin numarasını aldım.
Hı hı.
Bindim taksiye, direkt Aydın Nazilli'ye geldim.
Annem gil gelecek diye yalan söyledin.
Hı hı. Oktay mı aradı seni?
Evet söyledim.
Çık gel diye.
Evet abla.
Oktay mı dedi ya?
Evet abla.
Yasemin bak sen orada mutsuzsun. Zaten huzurun yok. Gel biz beraber huzuru yakalayalım dedi mi sana Oktay?
Dedi evet abla.
Hani senin çocuğuna iyi baba olurum ya da abi olurum dedi mi?
Düşüne düşüne diyorsun. Düşünmeden söyle, yalan söylüyorsun.
Dedi ablacığım, hepsini söyledi bana.
Senin çocuğuna benden iyi baba olur dedi mi?
Ben sana dedi eş de olurum, kızına dedi baba da olurum dedi.
Evet. Sana da iyi eş
Yalan söylüyor şu anda
Dedi ablacığım dedi,
olurum.
da
Ya ne yalan
hep hepsini söyledi bana.
Oktay'la.
söylüyor? Bir dakika Serkan bir gelsene şöyle ya.
Yalan söylüyor Esra abla.
Niye yalan söylüyor?
Oktay'la da mesajlaştığı mesajlar var.
Serkan sen bir susar mısın?
Bir saniye.
Oktay'a
Bir susar
Oktay demiş.
defol git diyor.
mısın Serkan? Bir sus.
Mesajları var.
Oktay demiş ki gel yanıma
Mesajları var.
Bir sus.
Değil abla, bu da yalan söylüyor.
ben iyi... Serkancığım neyi duymak istiyorsun?
Evet.
Ben demiş iyi baba olurum demiş.
Sen çok mu doğru söylüyorsun?
Sen yalan söylüyorsun Yasemin. Oktay'a da yazdın mesajlar belli.
Evet abla.
Hepsi telefonumda var.
Bir sus.
Serkan evden kaçıp gitmiş.
Bir sus Serkan, bir sus.
Seni istemiyor ve seni sevmiyor. Boşanmak istiyor musun?
Ben de bundan şikayetçiyim. Çocuğumun velayetini istiyorum.
Sen boşanmak istiyor musun?
Ben velayeti sana vermiyorum.
Bir dakika, velayet konusuna gelmeden önce sen eşinden boşanmak istiyor musun?
Ben yuvamızı kurtarmak istiyorum. Bu yokuşa sürüyor. Yalan söylüyor. Yalan söylemesin bana. Hepsini itiraz etsin.
Yalan söylemiyor, kabul
Tamam diyeceğim.
Yok, yokuşa falan sürmüyor.
ediyor.
Serkan.
Diyor ki Serkan.
Hepsini itiraz etmiyor. Hepsini itiraz etmiyor abla.
Serkan bir saniye.
Serkan beni oraya getirtme, tamam mı? Seni orada cümleleri aileme rezil ederim bak. Beni çıldırtma, tamam mı?
Tamam. Beni ölümle tehdit eden kim?
Sen orada var ya paralarım bak.
Benimle, beni ölümle tehdit eden kim?
Serkan. Serkan.
Ben etmedim.
Kim etti o zaman? Peş peşe yazıyorsun.
Ben etmedim. Var ya.
İstiyorum Serkan'ın telefonunda Ömer'e söylesene.
Sen bunların hepsini hak ediyorsun Serkan. Hak ediyorsun.
Serkan
Sen yazıyorsun bunu Yasemin.
Tamam.
Mesajlaştın. Bir... Buyur abla.
hiçbir şey olmasa bile benim için bak çok ağır diyor ki bana vurdu, beni incitti.
Tamam abla.
Sen de diyorsun ki o küçücük bebeğine Yasemin seni istemiyorum, seni doğurana kadar taş doğursaydım cümlesini kurmuşsun. Bunu evet yaptım dedin. Yani ikinizin de böyle kafasına çok şiddete karşıyım ama çocuklar konusunda yemin ederim şiddet uygulayanı duvara böyle dayayasım geliyor. Yemin ederim bak. Sinirlerime hakim olamıyorum. Seni istemiyorum diyor. Sen defalarca aynı sahneyi yaşamış biri olarak hala yuvadan bahsediyorsun. Ortada bir yuva var mı?
Ortada bir yuva yok, bunun yüzünden yok. Yalanları yüzünden yok.
Bırak, ortada gerçekten bir yuva var mı?
Senin sayende yok. Senin sayende.
Senin sayende de yok.
Senin bana yaptıklarının sayesinde yok.
Ben diyorum kiminle meşazlaşın gülüm diyorum. Ne yapıyorsun diyorum.
Serkan, Serkan Bey kabul ediyor.
Ama sen yalan söylüyorsun.
Esra abla.
Yalan diyor, söylüyor diyorsunuz.
Kardeşim ne diyorsun, onunla bununla diyorsun.
Gittim diyor.
Ama bir saniye avukat hanım, bir saniye bir şey daha diyeceğim.
Serkan Bey.
Ondan sonra susacağım.
Esra abla.
Başka da bir şey demeyeceğim, siz konuşun.
Tamam.
Ben bunun gece telefonunu açtım. Bir dünya erkek mesaj atmış. Aşkım, bebeğim, bir tanem, bilmem ne.
Kabul ediyor işte, gittim diyor Serkan.
Onları kabul etmiyor avukat hanım. Onları kabul etmiyor.
Bir saniye.
Kimle mesajlaşın diyorum.
Serkan, her gece, her gece karının telefonunu kontrol ediyor musun?
Kardeşim diyor. Bu yatarken kontrol ettim.
Patlatır mısın?
Uyanmadan.
Hani şöyle bir tabir var ya yenilerde. Hesabı patlattım. Yani gizlice girdim, yazışmalar.
Patlatma değil, direkt girdim.
Girdin.
Her gün, her gün şifre değiştirirdi. Pin kodu değiştirirdi.
Sen niye her seferinde o şifreyi çözüp o sayfaya bakıyorsun?
Sayfa değil, sadece mesajlarına, Instagram, WhatsApp, normal arama kayıtlarına.
Tamam, mesajlarına niye bakıyorsun? Serkan, ben Yasemin değilim, bağırma. Şunu merak ediyorum. Her gece o şifresini değiştirse de sen şifreyi bulup girip mesajlarına niye bakıyorsun?
Mesajlaştığı tek bunun Esra Hanım. Özür dilerim biraz önce sana karşı bir saygısızım sözüm olduysa.
Hayır.
Askerim diye kayıtlı. Daha ekran görüntüsü var.
Serkan, her gece karının telefonundaki mesajlara niye bakıyorsun?
Oktay değil bunun.
Güvenmiyorsun değil mi?
Güvenden değil Esra Hanım.
Niye bakıyorsun?
Çünkü neden? Bu İstanbul'a geldi gitti. Tamam dedim, şey yaptım. Onu bunu hepsini affettim, yuttum.
Serkan, senin her gece telefonuna mesajlarına baksa, Serkan kimle yazıştı, kimle etti, bütün yazıştığın kadınların listesini çıkarsa, bu durumda karın,
Ama hiçbir tane bayan yoktur benim telefonumda.
Ben asla yapmadım abla öyle bir hareket ona karşı.
karına, karın sana güvenir mi? Güvenmez. Sen eşine güveniyor musun?
Ben eşime güveniyorum ama bunun bana güveni yok.
<laughs> Serkancığım, la havle ve la kuvvet illa. Sen eşine güveniyor musun?
Ben güveniyorum.
Telefondaki mesajlara bakmadan bir gece uyur musun?
Bir hafta on gün on beş gün denedim. Ama gel gelelim Esra Hanım.
La havle ve la. Evet.
Çocuk ayağında, affedersiniz, şu şekil sallıyor, elinde telefon. Şu nalet telefonu bir bırak, çocuğuna ilgilen be.
O alet telefonu bırakmıyor. Sosyal medyadan
Sen çok bilgilendin ya.
Gittik, her yere gittik.
Yasemin, Serkan sana güvenir mi?
Efendim abla. Efendim abla.
Serkan sana güvenir mi?
Abla asla güvenmez. Orada yalan söylemesin abla.
Her gece,
Ne yalan söylemesi, tüm Türkiye duyuyor.
her gece telefon mesajlarını
Biraz önce de büyük yemin ettim, bundan büyük yemin olmaz.
Serkan sen sesini kapat.
okur mu?
Sesini kapat.
Evet ya, bir tuş olsa ben de bunu yapmayı çok isterdim mesela, böyle ding diye.
Anlamadım abla.
Her gece senin telefonunu karıştırır mı?
Okuyor abla, okuyor.
Hep farklı insanlarla yazıştığını görür mü?
Evet abla, evet yapar.
Hadi tek tek itiraf et.
Görür abla, bakıyor sürekli.
Ha?
Sen bir sus.
Şu an bende ekran görüntüsünde var.
Bir sus ya, bir sus.
Serkan, bu ne demek?
Buyur abla.
Eşinin telefonuna giriyorsun Yasemin.
Serkan bir sus. Ben şu an oraya geliyorum.
Gel buraya, tamam.
Ben şu an oraya geliyorum, tamam mı?
Hı.
Sana açacağım boşanma davası, ne alt yersen ye, tamam mı? Allah'a yakın, bana da uzak ol.
Serkan, eşinin telefonuna her akşam bakıyorsun. Hep biriyle yazıştığını görüyorsun.
Bundan sonra da çocuğun adını da ağzına alma, tamam mı?
Bu ne demek oluyor? Serkan beni duy.
Buyur abla.
Bak, girdiğinde, ben şimdi buradaki ablalara abilere sor. Giriyorsun, hep biriyle yazıştığını görüyorsun.
Doğrudur abla.
Tamam, bu ne demek?
Her kişiye seni seviyorum bilmem ne, canım cicim aşkım onu bunu.
Tamam, ne demek oluyor bu? Sen bunu gördüğünde ne hissediyorsun?
Ben bunu uyardım abla, uyarmadım değil. Hatta kendisi de biliyor. Gülüm bu ne diyorum. E ben yazmadım etmedim tutmadım arkadaşlarım. Ulan sen yazmadın, bu senin hesabın.
Serkancığım, sen girdin eşinin telefonuna, ona seni seviyorum demiş, buna aşkım demiş.
Serkan bağırmadan konuş.
Bu durumda sen bunu gördüğünde ne dersin?
Aradım, bir kişiyi aradım Esra Hanım. Onu da diyeyim, şu an aklıma geldi.
Serkan.
kırk beş elli yaşlarında bir adam.
Evet.
E diyor ben diyor abi diyor evli olduğunu bilmiyordum diyor. Ben ona sordum diyor, Yasemin Hanım'a sordum diyor.
Serkan, o insanları unut.
Evli değilim dedi diyor.
Serkancığım, o insanları unut. Karın her seferinde başka biriyle görüşüyorsa sana ne?
Abla onları da görünce bana şiddet uyguluyordu.
Sana ihanet ediyor değil mi? Seni sevmiyor.
Doğrudur efendim.
Başka biriyle mutluluğu arıyor. Sürekli bir arayışta. O insanla yan yana olmak doğru mu? Seni sevmeyen biriyle, seni istemeyen, farklı arayışta biriyle e, yan yana olmak doğru mu değil mi? Sen şimdi barıştın diyelim Yasemin'le.
Evet Esra Hanım.
Gittiniz eve, bir baktın gene biriyle yazışmış. Evliliğine devam mı edersin, ayrılır mısın?
Ederim ama ben de ederim. Niye? O da bütün hesaplarını kapatacak, ben de bütün hesaplarını kapatacağım.
Abla etmesine eder ama sürekli şiddet uyguluyordu.
Kapatamıyor. Beter olsun. Serkan,
Buyur abla.
İnşallah senin de belanı verir Allah.
ee, eşin seni istemiyor. Seni istemiyor.
Annesinin dediği gibi de, annesinin adı da Müjde Avcı.
Duymuyor, farkındasınız değil mi?
Annesinin dediği gibi de pişman olacak, bir yerde ölüsü kalacak.
Hı.
O zaman da Esra Hanım siz göreceksiniz.
Ben niye göreyim canım? Onun kendi hayatı. Herkes, her koyun kendi bacağından asılır.
Esra abla ben şu an her şeyi kabul ediyorum.
Neyi kabul ediyorsun?
Serkan.
Efendim. Söyle.
Abla ben her şeyi kabul ediyorum ama yeter ki benden boşansın. Başka bir şey istemiyorum.
Yasemin şunu, şunu sormak istiyorum sana.
Yasemin, diyorsun ya sosyal medyaya yöneldim, herkesle görüşüyorum.
Tamam abla. Efendim abla.
Gerekçe olarak da şunu söylüyorsun. Eşim bana şiddet uyguluyor. Eşin şiddet uygulamasaydı sosyal medyayı kullanmaz mıydın?
Abla yine de kullanırdım çünkü kendisi istedi yani açmamı kendisi istedi.
O zaman, o zaman zaten bak söylediğiniz, yaptığınız eylemler yanlış ve beyinlerinizde ona da bir gerekçe bulmaya çalışıyorsunuz. Ben eşime şiddet uyguladım, sor bana ne- neden şiddet uyguladım. Ben eşimi aldattım, sorun bakın neden aldattım. Bunların karşılığı yok. Bunların cevabı sizin içinizde. Üçüncü kişilere anlatmayın bunu.
Kaç?
Bunların
Yasemin,
Cevabını veremiyor Esra abla.
cevabı yok.
Cevabını veremiyor.
Yasemin'cim kaç saat telefondasın?
Efendim abla. Abla te- televizyon olmadığı için sürekli telefondaydım.
Televizyon olduğuna da Instagram'da orada burada sosyal medyada dolaşıyordum.
Televizyon olsa? Tele, televizyon yok mu evde?
Yok abla, itiraz etmiyorum, yok.
Yok hayır abla yok.
Tamam. Keşke telefon alana kadar, internet pa- paketi ödeyene kadar telefon şey televizyon alsaydınız. Daha mantıklı.
Abla televizyon değil.
İnternet paketi parası,
Aynen abla, olmadığı için telefona
Televizyon değil.
telefon parası. Peki bu arada çok önemli bir şey söyledi size bir cümle kurarken.
olmadığı için abla telefona odaklanıyordum.
Hesabı, yani sosyal medya hesabımı açmamı kocam istedi dedi. Neyse Yasemin Özkan'la beraber ne istedin?
Sadece Facebook istedim ben. Sadece Facebook istedim ama diğer hesapları kendinde vardı.
Efendim abla.
Diğerlerinde de itiraf etmiyor. Tamamen doğruyu söylemiyor.
Facebook'un kaç milyar kullanıcısı olduğunu biliyor musun?
Biliyorum abla, çünkü Instagram'ım Instagram'ı kaybolduğu zaman açması zor oluyor diye ben ona izin verdim.
Peki yarın devam edeceğiz. Yasemin'i buraya bekliyoruz. Özkan bağlantı için çok teşekkür ederim. Özkan ve Caner yine gördüğünüz gibi sevgili seyirciler yollarda.